Ne kadar dediler size?
Fiyatı bilmiyorum ama işte en az on beş yirmi lira olacak.
Ha, ben aradım.
Gittin geldin bir de gereksiz yere. Nasıl etmiyor ya? Ben de heyecanlandım ya.
Görüntü iyi ama
Bugün burada İl Spor Müdürlüğü'nün düzenlemiş olduğu on dokuz Mayıs etkinliklerine istinaden bulunuyoruz. Etkinlik içerisinde hem çevre illerden gelen pilot ve pilot adaylarının uçuşları gerçekleşiyor. Aynı zamanda ben ve diğer arkadaşlarımızla beraber bu spora gönül vermeyi düşünen adayları ya da bunu en azından havada nasıl hissedilir bu uçma duygusunu göstermek için biz aynı zamanda tandem uçuşları yapıyoruz yolcuyla beraber. Bugün hava çok güzel, çok ideal bir hava var. Müdürlüğümüzün bize sunmuş olduğu imkanlar doğrultusunda hem tepede hem de iniş alanında güzel bir gün geçiriyoruz.
Ya böyle bir anlamlı günde böyle imkanlar sağlanması güzel bir şey. Biz de sevinçle, mutlulukla uçuyoruz. Çorum'dan geliyoruz biz. Çorum pilotuyuz. Yani Samsun'da etkinlik var dediği zaman her zaman koşarak geliriz. Buradaki
Böyle yaşıyorsun.
Kesinlikle evet.
Organizasyonda belge oluşturdu.